Ayağını mahvettiniz, yavaş yavaş.
Gel, benim senin kadar kızım var, gel.
Gel kızım, gel.
Gel, gel, gel,
gel, gel, gel güzel kızım, gel. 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 Gel güzel kızım, gel. Ah, gel. Gel, gel. Gel, şükürler olsun, gel. Şükürler olsun, gel, gel. Gel yavrum, gel. Zonguldak burada, gel. Gel, daha Zonguldak'tan geldik seni kurtarmaya. Gel güzel kızım. Zonguldak'tan geldik seni kurtarmaya. Gel ablacığım.
Su vermeyin, su.
Su vermeyin.
Su vermeyin, tamam mı?
Çık, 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 çık. Ayakları, ayağını.
Süpersiniz abi, süpersiniz. Vallahi süper.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Tamam. Allah gönderdi bizi. Çık. Tamam, tamam, tamam.
Zonguldak'tan nasip oldu. Allah şükürler olsun.
Güzel bacım, tamam.
Bu yetti vallahi be.
Kendine gel. Allah'ım sana şükürler olsun Rabbim.
Allah'ın izniyle ikinci de çıktı. Sağ salim. Dost STK Telsiz ekip olarak.
Abi al telefonu bırak da gözünü seveyim.